üç D yayınlarından güzel bir trigonometri sorusuna bakalım. Sarı renkli boyalı bölgelerin alanları birbirine eşitse x kaçtır diye sorulmuş. Sarı boyalı bölgelere A dersem eğer, buraya da B dedim. Peki şuradaki A artı B'yi sinüslü alan teoreminden nasıl yazabilirim? Bir kenarım yedi, diğer kenarım altı, ikiye bölüyorum. Aradaki açının sinüsü, şurayı bilmiyorum, alfa demiş olayım. Sinüs alfa. Bu tarafa göre yazacak olursam, yani şuradaki A artı B'yi yazıyorum. A artı B eşittir. Bir kenarım üç, diğer kenarım altı artı x bölü iki çarpı aradaki açının sinüsü. O halde bunların eşit olmasını istiyorum. Taraf tarafa oranlarsak eğer, bunları sadeleştirdim. bir kaldı. Sinüs alfalar gitti. Bölü ikiler gitti. üçleri de sadeleştirdim. iki. Yani yukarıda on dört, aşağıda altı artı x kaldı. Karşıya çarpı olarak yollarsak altı artı x'in on dört olmasını, yani x sayısının sekiz olmasını istiyoruz.